Kız arkadaşıyla birlikte bir kız trafik ışığında durur. Tam o anda kızı onu görür ve babasına söyler. Koca karısını başka bir adamla görünce şok olur. Kızına hadi onları takip edelim, nereye gittiklerini görelim der. Işık yeşil olunca kadın sevgilisiyle birlikte gider. Baba ve kızı da peşlerinden gider. Aynı yerde dururlar, kadın sevgilisiyle oturur. Baba kızına sen bisikletten in der. Küçük kız annesini görünce ona seslenmek ister ama babası işaret ederek sessiz kalmasını söyler. Sonra kızını alıp uzaklaşır. Adam daha sonra karısını arar. Kadın telefonuna bakıp sevgilisine kocam arıyor der. Telefona cevap verir. Evet, neden aradın? Kocası sorar. Neredesin? Kadın cevaplar. Biliyorsun ofisteyim. Önemli bir işle meşgulüm. Rahatsız etme. Müsait olunca konuşurum. Sonra telefonu kapatır. Sevgilisi kocan gerçekten seni önemsiyor der. Kadın ise hayır beni önemsemiyor. Sadece bana güvenmiyor. O yüzden hep arıyor. Ondan bıktım artık der. Küçük kız babasına hadi gidelim annemi sevgilisiyle yakalayalım der. Babası şimdi değil sen parka oyna der. Küçük kız parka gider, adam ise ayrılır. Adam iki hırsızın yanına gider ve benim için bir iş yapar mısınız der. Hırsızlardan biri sorar. Ne işi? Adam açıklar. Şu orada oturan kadını görüyor musunuz? O benim karım. Onu rahatsız edin. Hırsızlar güler. Bize para ver, yaparız. Adam parayı verir ve el sıkışıp gider. Hırsızlar kadına yaklaşır. Biri nasılsın hayatım der. Kadın şaşırır. Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum. Hırsız ben senin sevgilinim. Beni nasıl unutursun der. Kadın sevgilisine döner. Yalan söylüyor. Ben onu tanımıyorum. Sevgilisi sorar. Sen bana neden yalan söyledin? Hayatında sadece ben varım demedin mi? Kadın ısrarla hayır yalan söylüyor. Onu tanımıyorum der. Hırsız yalan söylemeyi bırak şimdi ona gerçeği söyle der. Sevgilisi sinirlenir. Kadın ikna etmeye çalışırken ikinci hırsız gelir ve elini tutar. Kadın bağırır. Elimi bırak. Siz kimsiniz? Sonra sevgilisine ben bu adamları tanımıyorum der. İkinci hırsız ben de senin sevgilinim der. Kadın yalvarır. İnan bana onları ilk defa görüyorum. Sevgilisi kadını terk eder. Kadın hırsızlara çıkışır. Neden bunu yaptınız? Onlar kocan bize para verdi der. Tam o sırada kocası gelir, hırsızlar uzaklaşır. Adam karısına bana ofisteyim dedin. Peki burada sevgilinle ne işin var der. Kadının sırrı ortaya çıkar. Kadın özür diler ama adam seni birçok kez affettim ama artık yeter. Bugünden itibaren benim ve kızımın hayatından çık der. Kadın kızımı alıp gideceğim der. Kızına seslenir. Kız gelir. Anne babanı bırakıyorum. Benimle gel der. Ama küçük kız hayır diyerek babasına sarılır. Anne bağırsa da kız şöyle der. Sen her zaman babamı sevgilin için aldattın. Ben babamı aldatmayacağım ve seninle gitmeyeceğim. Anne ayrılır. Yorumlarda yazın. Sizce kız annesiyle gitmeyerek doğru mu yaptı yoksa yanlış mı? Bu videoyu paylaşın ki daha fazla kişi fikirlerini söylesin.